Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Temsilciliği yayınladığı raporda insanlık düşmanı grup DAEŞ'in Ezidilere yönelik saldırılarının bir soykırım teşkil edebileceğini belirtti. Raporda Haziran iki bin on dörtten bu yana farklı dini ve etnik gruplara yönelik cinayetler, işkenceler, tecavüz ve çocukların silah altına alınması gibi suçlara yer veriliyor. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Temsilciliği bunlardan bazılarının soykırım suçu teşkil edebileceğini ifade etti. Raporda ortaya konulan tabloya göre Ezidilere yönelik saldırılar DAEŞ'in Ezidileri bir grup olarak ortadan kaldırma niyetini gösteriyor. Soruşturmacılar bu Irak Şam İslam Devleti'nin bir soykırım işlemiş olabileceğini güçlü bir şekilde telkin ediyor dedi. Bu rapor Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Temsilciliği'nin bölgeye gönderdiği soruşturmacıların elde ettiği bilgilerden oluşuyor. Rapor, Irak'taki saldırılara tanıklık eden yüzden fazla kişinin tanıklığına dayanıyor. üç Ağustos iki bin on dörtte Şengal'e yönelik başlatılan işgal ve soykırım saldırısında binlerce insan vahşice katledilirken binlercesi kaçırıldı. Katledilen, tecavüz edilen ve satılanlar arasında kız çocukları da bulunuyor. Çoğunun akıbeti halen bilinmiyor. Saldırı sırasında yüz binlerce kişi de evlerini terk etmek zorunda kaldı. Soruşturmacılar raporda yer alan tüm ihlallerin insan hakları ve bu alandaki uluslararası sözleşmelerin ihlali olabileceğini ifade etti. Raporda Hristiyan, Türkmeni Sabiler, Mandaikler, Kakailer, Kürt ve Şiiler gibi etnik ve dini gruplara yönelik zalim muamelelere de tepki gösterildi. Soruşturmacılar Iraklı güvenlik güçleri ve bağlı milislerin DAEŞ karşıtı operasyonlar sırasında ağır insan hakları ihlallerinde bulunduğuna dair bilgiler elde ettiklerini belirtti. Raporda bu ihlallerin savaş suçu olabileceği ifade edildi.
Tunus'ta çarşamba günü parlamento bitişindeki bir müzeye düzenlenen saldırıda çoğu yabancı turist olmak üzere onlarca kişi hayatını kaybetti. Ellerinde Kalaşnikov silah ve el bombaları taşıyan iki saldırgan on sekiz Mart günü öğle vakti başkent Tunus'taki parlamento binasına girmeye çalıştı. Bu girişim başarısız olunca saldırganlar bitişikteki Bardo Müzesi'ne giderek çok sayıda kişiyi rehin aldı. Bu saldırı Tunuslu vekillerin ordu güçleriyle birlikte yeni bir antiterör yasasını hayata geçirmek için tartışma yürüttüğü bir sırada yaşandı. Müzeye saldırının bilançosu çarşamba gününden beri sürekli değişti. Sağlık Bakanlığı tarafından perşembe günü verilen yeni bilançoya göre yirmisi yabancı turist olmak üzere yirmi üç kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında en az iki Fransız, dört İtalyan, iki İspanyol, bir Polonyalı, beş Japon, bir Avustralyalı ve iki Kolombiyalı var. Bu saldırı Tunus'ta on bir Nisan iki bin ikide Cerba Adası'ndaki sinagoga yönelik saldırıdan bu yana en kanlı saldırı oldu. iki bin ikideki saldırıda çoğu Alman ve Fransız turist olmak üzere yirmi bir kişi hayatını kaybetmişti.
Çarşamba günü saat on beş sıralarında müzeye düzenlenen operasyonda iki saldırgan öldürüldü, tüm diğer rehineler kurtarıldı. iki bin on birde başlayan Arap Baharı'na öncülük eden Tunus bu saldırının ardından şok geçirdi. Akşam saatlerinde binlerce kişi başkentte saldırıyı kınamak için yürüyüş yaptı. Perşembe günü öğle saatlerine kadar da saldırıyı üstlenen olmadı. Ancak her iki saldırganın kimlikleri de belirlendi. Yasin Abidi ve Hatem Haşnevi isimli saldırganların her ikisi de Tunuslu ve otuz yaşın altında. Haşnevi'nin kendi Facebook adresi üzerinde El-Kaide'nin Magreb koluna bağlı olduğunu söylediği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Beci Kayit Esepsi terörizme karşı mücadelede acımasız olacaklarını söyleyerek saldırıdan İslamcı grupları sorumlu tuttu. Esepsi, Tunus halkının bilmesini isterim ki terörizme karşı savaş halindeyiz. Tunus halkını temin ederim ki bu hainler yerle bir edilecek dedi. Halk Temsilcileri Meclisi Başkanı Muhammed Enaseur da terörizme karşı tüm siyasi partiler, ulusal ve sivil toplum örgütlerinin katılımı ile bir halk yürüyüşü çağrısı yaptı. Bu saldırıdan Tunus ekonomisinin ağır bir şekilde etkileneceği belirtiliyor. Başbakan Habib Esid, operasyon ardından yaptığı açıklamada bu saldırı alçakçadır, Tunus ekonomisini ve krizden geçen hassas bir sektörü hedefliyor dedi. Maliye Bakanı Selim Şakir, turizm sektöründeki kaybın yedi yüz milyon doları geçebileceğini söyledi. Tunus'ta iki bin on birde Zeynel Abidin Bin Ali rejimini deviren Yasemin devriminden sonra çok sayıda İslamcı grup ortaya çıktı. Son aylarda birçok örgüt Tunus'u açık bir şekilde tehdit etti. Şimdilik oklar insanlık düşmanı DAEŞ'i gösteriyor. Bu grup bir hafta önce yayınladığı bir videoda Tunus'a tehditler savurmuştu. DAEŞ yanlıları da sosyal ağ üzerinde Tunus'u fethetmeye çağrılmıştı. Tunus, radikal dinci grupların örgütlendiği en önemli alanlardan biri olarak öne çıkıyor. Libya, Cezayir ya da Nijerya'da olduğu gibi DAEŞ'e resmi olarak bağlılık yemini eden bir grup yok. Ancak vahşi suçlar işleyen bu grubun binlerce üyesi Tunuslulardan oluşuyor. Tunus'tan özellikle Irak ve Suriye'ye yoğun bir savaşçı trafiği var. üç bin ila dört bin arasında Tunuslu'nun Irak ve Suriye'ye gittiği tahmin ediliyor. Bunların büyük çoğunluğu insanlık düşmanı DAEŞ saflarında yer alıyor. Bunlardan beş yüze yakını Tunus'a geri dönerken önemli sayıda Tunuslu da Libya'daki DAEŞ saflarını besliyor. Bu grubun Tunus'un Libya ile olan sınırında eğitim kampları olduğu bildiriliyor. Tunus'ta en aktif örgütlerin başında Magreb El-Kaide'si geliyor. Magreb El-Kaide'si gerilla tarzında bir örgütlenmeye sahip ve birkaç yüz militanı bulunuyor. Ormanlık Şambi Dağı'nda üstlenen Magreb El-Kaide'si ile bağlantılı Okba İbn Naffa taburu sık sık Tunus güvenlik güçlerine karşı saldırılarda bulunuyor. Ancak bugüne kadar yabancı turistlere yönelik herhangi bir saldırıda bulunmadı. Temmuz iki bin on dörtte Şambi Dağı'nda düzenlenen bir saldırıda on beş Tunuslu askeri öldüren Magreb El-Kaide'si, Mayıs iki bin on dörtte İçişleri Bakanı'nın evine düzenlenen saldırıyı da üstlenmişti. Ensar el-Şeriat isimli diğer bir Selefi grubun binlerce üyesinin olduğu biliniyor. Bu grup solcu muhalif liderler olan Şükrü Belayit ve Muhammed Brahmi'ye yönelik suikastleri üstlenmişti. Özellikle Şükrü Belayit kökten dinci grupların Tunus'taki kamplarını deşifre ederek buna tepki gösteriyordu.
Şam rejimi heyetiyle muhalefet üyeleri altı dokuz Nisan tarihleri arasında Moskova'da yeniden bir araya gelecek. Rusya Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Şam rejimiyle muhalefetin yeniden toplanacağını belirtirken rejim adına ve muhalefet adına kimlerin katılacağını açıklık getirmedi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Gennady Gatilov, Mart ayı başında yaptığı açıklamada Batı destekli Suriye Ulusal Koalisyonu'nun da Moskova'ya gelmeyi öngördüğünü söylemişti. Ocak ayında yapılan ilk görüşmelerde sonuç çıkmamıştı. Toplantıya Kürtler, çoğunluğu rejime yakın duran muhalif isimler ve rejimin gönderdiği bir heyet katılmıştı. Nisan ayındaki toplantıya B M'nin Suriye özel temsilcisi Stefan de Mistura'nın da katılacağı belirtildi.
İran ile beş artı bir ülkeleri arasındaki müzakereler devam ediyor. İran, Cuma günü anlaşma olabileceğini belirtirken Avrupalı bir müzakereci bunun doğru olmadığını söyledi. A B D, Rusya, Çin, Fransa, Britanya ve Almanya'dan oluşan beş artı bir grubu ile İran arasında pazartesi günden bu yana İsviçre'nin Lozan kentinde görüşmeler yapılıyor. İran'ın nükleer programı konusunda aslında on yılı aşkın bir süredir yaşanan anlaşmazlığa çözüm aranıyor. beş artı bir grubu ile İran, Mart ayı sonuna kadar çözümün çerçevesine ilişkin bir anlaşmaya varmak istiyor. Haziran sonunda ise nihai anlaşmaya varılması hedefleniyor. İranlılar anlaşmanın bu cuma için yüzde doksanının hazır olduğunu söyledi. Ancak Reuters'a konuşan Avrupalı bir müzakereci, Cuma akşamı bir anlaşmaya varılacağı fikrine inanmıyorum dedi. Adını vermeyen Avrupalı müzakereci, bir anlaşmaya oldukça uzağız, çözülmesi gereken belli sayıda sorun var, İranlıların daha belirgin uzlaşmalara gelmesi gerekiyor dedi. Görüşmelerin Cuma günden sonra da devam edebileceği belirtiliyor. Husi karşıtlarının başkenti ilan ettiği Yemen'in Aden kentinde çatışmalardan dolayı Aden Havaalanı'ndaki iniş ve kalkışlar durduruldu. Yemen'de yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre İçişleri Bakanlığı'na bağlı Özel Güvenlik Kuvvetleri ve Cumhurbaşkanı Abdurrabbu Mansur Hadi'yi destekleyen milislerden oluşan halk komiteleri arasında çıkan şiddetli çatışmalar sebebiyle Aden Uluslararası Havaalanı'ndaki uçuşlar durduruldu. Özel Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Albay Abdülhafız Es-Sakaf'ın görevden alınmasına karşı çıkması sebebiyle başlayan çatışmalar devam ederken havaalanına giden ana yolların tamamen kapatıldığı belirtildi. Özel Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Albay Abdülhafız El-Sakaf'ın Cumhurbaşkanı Hadi'nin kendisini görevden almasına karşı çıkması sebebiyle Aden'de bir haftadan bu yana gerginlik yaşanıyor. Daha önce adı Merkezi Güvenlik Kuvvetleri olan birliğin Aden'de yaklaşık iki bin askeri bulunuyor. İran'ın İngilizce yayın yapan televizyon kanalı Press T V'nin haberine göre Aden Havaalanı etrafında yoğunlaşan çatışmalarda en az beş kişi hayatını kaybetti, on üç kişi de yaralandı. Press T V'nin görgü tanıklarına dayandırdığı haberine göre Hadi taraftarı tanklı ve zırhlı araçlı askeri birlikleri Halk Komitesi güçlerini desteklemek için bölgeye sevk edildiler ve bugün öğle saatlerinde Cumhurbaşkanı Hadi'ye bağlı halk birlikleri Aden Havaalanı'nın kontrolünü tekrar ele geçirdiler.
Yemen Cumhurbaşkanı Abdurrabbu Mansur Hadi, Husiler olarak bilinen Şii Ensarullah Hareketi'nin başkent Sana'nın kontrolünü ele geçirmesinin ardından yirmi iki Ocak'ta Yemen Meclisi'ne istifasını sunmuştu. Şubat sonunda ev hapsinde tutulduğu Sana'dan kaçarak memleketi Aden'e geçen Hadi, burada istifasını geri çekmişti. Hadi, burada Cumhurbaşkanı sıfatını kullanarak yaptığı yazılı açıklamada, Şii Ensarullah Hareketi'nin Sana'da kontrolü ele geçirdiği yirmi bir Eylül iki bin on dört tarihinden itibaren alınan kararların geçerli olmadığını ifade etmişti. Pakistan'da bugün idam edilmesi beklenen Sahafkat Hüseyin'in idamına karşı başlatılan sosyal medya kampanyası sayesinde idamına saatler kala infaz durduruldu. on dört yaşında işlediği iddia edilen bir suç nedeniyle idama mahkum edilen ve şu anda yirmi dört yaşında olan Hüseyin on yıldır hapiste. Pakistan'da insan hakları aktivistlerinin başlattığı ve uluslararası toplumda da büyük yankı bulan sosyal medya kampanyası, Hüseyin'in idamını ülke çapında tartışmaya açtı. on dört yaşındayken çocuk kaçırma suçlamasıyla tutuklanan ve gözaltında suçunu itiraf eden Hüseyin, o dönemde yürürlükte olan terörle mücadele yasası kapsamında terör suçlusu olarak yargılanmış ve idama mahkum edilmişti. İnsan hakları aktivistleri ve Hüseyin'in avukatı, Hüseyin'in işkence altında suçunu itiraf ettiğini, suça dair kesin deliller olmadığını iddia ediyorlar. Ayrıca suçun işlendiği iddia edilen dönemde on dört yaşında olan Hüseyin'in idama mahkum edilmesi gerek ulusal gerekse uluslararası yasalara aykırı. Britanya merkezli avukatlardan oluşan insan hakları savunucusu örgüt, Pakistan'da Adalet Projesi'nin yayınladığı rakamlara göre Pakistan'da idam edilmeye bekleyen sekiz bin mahkumdan sekiz yüzü çocuk.
İsveç'in Göteborg kentinde kimliği belirsiz kişiler tarafından bir restorana silahlı saldırı düzenlendi. Göteborg'un Biskopsgården semtindeki restorana düzenlenen saldırıda ilk belirlemelere göre iki kişi hayatını kaybetti, on beş kişi yaralandı. Polis ölü sayısının artabileceğini bildirdi. Görgü tanıklarının ifadesine göre çarşamba akşamı restorandakilerin futbol maçı seyrettikleri sırada restorana giren iki saldırgan otomatik silahlarla ateş açtı. Polis olayda en az bir otomatik silah kullanıldığını tahmin ediyor. Bölgeyi kordon altına alan polis soruşturma başlattı. Silahlı saldırganların kaçtığı tahmin ediliyor. Göteborg Polis Sözcüsü Ulla Brem saldırıda çete bağlantısı üzerinde durulduğunu söyledi. otuz Ocak'ta söz konusu restoranın dışındaki meydanda bir kişi silahla yaralanmıştı. Ancak bu iki olay arasında herhangi bir bağlantı olup olmadığı henüz bilinmiyor. Almanya'nın Frankfurt kentinde dün on binler Avrupa Merkez Bankası'nın yeni merkezinin açılışını protesto etmek için sokaktaydılar. Frankfurt'ta sabah saatlerinde yaşanan çatışmaların aksine öğleden sonraki yürüyüş barışçıl bir ortamda gerçekleşti. Protesto gösterisi iki bin on birde A B D'de ortaya çıkan Wall Street'i işgal et, Occupy Wall Street hareketi sonrası kurulan Blockupy grubu tarafından organize edildi. Sendikaların ve antikapitalist grupların da destek verdiği gösteriye otuz dokuz farklı Avrupa ülkesinden yaklaşık on bin kişi katıldı. Gösteride Avrupa Merkez Bankası'nın pek çok ülkede uyguladığı acı reçete olarak bilinen sert yaptırımlar protesto edildi.
Troika olarak bilinen üçlü Avrupa Merkez Bankası, Avrupa Komisyonu ve Uluslararası Para Fonu I M F, ekonomik sıkıntı içindeki Avrupa Birliği ülkelerinin ekonomilerini yönetiyorlar. Troika, kurtarma paketi adı altında verdiği borçlara karşılık söz konusu ülkelere sıkı kemer sıkma politikaları ve yüksek kamu kesintileri dayatıyor. Bu durum başta Yunanistan olmak üzere pek çok Avrupa ülkesinde ekonomik ve sosyal çöküşe neden oldu. Frankfurt'ta sokakları dolduran on binler, Avrupa'nın birçok ülkesine dayatılan tasarruf programları ve yoksullaşmanın sorumlusu olarak Avrupa Merkez Bankası'nı görüyor. Merkez Bankası'nın yeni binasının açılışından birkaç saat sonra gerçekleştirilen barışçıl yürüyüşün aksine sabah saatlerinde Frankfurt sokaklarında polisle göstericiler arasında çatışmalar yaşandı. Merkez Bankası'na girmek isteyen yaklaşık üç bin kişilik bir grup polis tarafından durdurulmak istendiğinde çıkan çatışmalarda pek çok kişi yaralandı. Polis araçlarının ateşe verildiği olaylarda üç yüz elli kişi gözaltına alındı. Protesto organizatörlerinin Twitter üzerinden yaptığı açıklamaya göre yüz gösterici yaralandı. Frankfurt polisi de on dört polisin gösterilerde yaralandığını bildirdi. Avrupa Merkez Bankası'nın çarşamba günü resmi açılışı yapılan ikiz kulelerinin bir nokta üç milyar euroya mal olduğu belirtildi.
İsveç ile Arap ülkeleri arasındaki diplomatik gerginlik tırmanıyor. Suudi Arabistan'dan sonra Birleşik Arap Emirlikleri de İsveç Büyükelçisini geri çekme kararı aldı. Suudi Arabistan ile dayanışmaya giderek İsveç Büyükelçisini geri çeken Birleşik Arap Emirlikleri'nin konuya ilişkin açıklamasında, İsveç Dışişleri Bakanı Margot Wallström'un Suudi Arabistan'ı eleştiren ifadeleri karara gerekçe olarak gösterildi. Açıklamada ayrıca İsveç'in Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçisi'nin çarşamba günü Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı ve kendisine İsveç'e yönelik eleştirilerini içeren resmi bir mektup verildiği bildirildi. İsveç Dışişleri Bakanı Margot Wallström'un sözcüsü konuyla ilgili yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan arasında son derece yakın bağlar bulunduğuna dikkat çekti ve kararı üzüntüyle karşıladıklarını söyledi. Sözcü ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri koruyup geliştirmeyi amaçladıklarını kaydetti. dokuz Mart'ta Arap Birliği Dışişleri Bakanlarının Mısır'ın başkenti Kahire'deki toplantısına Filistin'i tanıyan ilk A B ülkesi olan İsveç onur konuğu olarak davet edilmişti. Ancak İsveç Dışişleri Bakanı Margot Wallström'un yapacağı konuşma, Suudi Arabistan'daki insan hakları ihlalleri konusunda eleştiri içerdiği gerekçesiyle Suudi Arabistan tarafından engellenmişti. Bunun üzerine Margot Wallström, toplantıda yapmayı planladığı konuşmasını internet üzerinden paylaşmıştı. İsveç'in bu gelişmenin ardından iki ülke arasında daha önceden imzalanan ve Mayıs ayında sona erecek olan askeri bir anlaşmayı uzatmayacağını açıklaması, Riyad'ın sert tepki göstermesine ve bu ülkedeki büyükelçisini geri çekmesine yol açmıştı.
Sırbistan polisi bin dokuz yüz doksan beş yılında Bosna'nın Srebrenica kentinde düzenlenen katliamda yer almakla suçlanan yedi kişiyi tutukladı. Associated Press haber ajansının Sırp ve Bosnalı adli yetkililerine dayandırdığı haberine göre çarşamba günü tutuklanan yedi kişi Srebrenica'nın dışındaki bir depoda binden fazla Müslümanı öldürmekle suçlanıyorlar. Sırp savcılar Sırbistan ve komşu ülkelerde diğer zanlıların arandığını belirtti.
Davayı yürüten savcılardan Bruno Vekaric, A P'ye yaptığı açıklamada savcılığımızın Srebrenica'da sivillerin ve savaş tutsaklarının topluca öldürülmesiyle ilgili olarak ilk kez harekete geçtiğinin vurgulanması gerekiyor dedi ve Sırbistan'ın geçmişiyle yüzleşmede önemli bir noktaya yaklaştığını bildirdi. Sırbistan Savaş Suçları Savcı Yardımcısı Vekaric, daha önce hiçbir zaman bu boyutlarda bir suçla uğraşmadık. Sırbistan'ın adli süreci izleyerek Srebrenica konusunda açık bir tutum benimsemesi büyük önem taşıyor dedi. Associated Press Ajansı son operasyonda tutuklanan zanlılar arasındaki en önemli ismin Kasap Neco lakabıyla tanınan ve daha sonra Sırbistan'da başarılı bir iş adamına dönüşen Nedeljko Milidragovic olduğunu bildiriyor. Bu yedi kişinin bin dokuz yüz doksan beş Srebrenica katliamıyla doğrudan bağlantısı olduğu için tutuklanan ilk grup olduğu bildirildi. Srebrenica katliamında sekiz binden fazla Bosnalı Müslüman yetişkin erkek ve çocuğun öldürüldüğü tahmin ediliyor. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'da yaşanan en büyük soykırım olarak tarihe geçti. O yıllarda Bosna Sırp Cumhuriyeti ordusunun komutanı Ratko Mladic halen Lahey'deki mahkemede soykırım suçundan yargılanıyor. Hala pek çok Sırp milliyetçi savaş kahramanı olarak gördükleri Mladic'in yargılanmasını protesto ediyorlar. Hacker grubu Anonymous, insanlık düşmanı grup DAEŞ'le bağlantılı dokuz bin iki yüz Twitter hesabının listesini yayınladı. Anonymous bu eylemle Twitter'ı DAEŞ'le bağlantılı hesaplarını kapatmaya sevk etmek istiyor. Medium sitesinde yayınlanan bir açıklamada bu hesaplar ne kadar dikkat çekerse Twitter'ın harekete geçme ve bunları silmeye karar verme şansı daha fazla olacaktır denildi.
Communiqué de presse Anonymous, opération anti-attentat.
Anonymous, Twitter'ın bunu gerçekleştirmesi halinde DAEŞ'in kendi propagandasını yapma ve yeni üyeler kazanma kapasitesinin ciddi bir darbe alacağını kaydediyor.
Peuple du monde libre, nous sommes Anonymous. Depuis quelque temps déjà vous entendez parler de nous, de nos agissements, manifestations sur le net où l'aide d'un groupe de djihadistes ont tenté de mener une action terroriste de grande envergure.
Küresel hacker grubu Twitter kullanıcılarını bu listeyi geniş bir şekilde yaymaya ve şikayet etmeye çağırdı. Sosyal ağ Twitter sık sık internet kullanıcılarının şikayet ettiği kökten dinci hesapları kapatsa da bunlar yeni isimlerle yeniden ortaya çıkıyor.
Heureusement, les forces de l'ordre ont réussi à les attaquer avec magisme. À partir de ce quinze janvier deux mille quinze, les Anonymous du monde entier ont décidé de déclarer la guerre contre l'État islamique.
Anonymous'un dokuz bin iki yüz Twitter hesabını yayınladığı eylem, DAEŞ'in internet üzerindeki varlığına yönelik başlattığı hashtag OpISIS operasyonu çerçevesinde gerçekleşti.
Nous allons suivre toutes vos activités en ligne, nous allons fermer vos sites et vos comptes, sur tous les réseaux sociaux et ainsi réduire votre efficacité.
Tarihin en büyük gemisinin kalıntılarına ilişkin görüntüler yayınlandı. Musashi gemisi iki Mart'ta keşfedildi. Microsoft'un eş kurucusu Paul Allen tarafından su altında organize edilen bu keşfe ilişkin dokuz Mart günü olağanüstü görüntüler yayınlandı. Filipinler'deki Sibuyan Denizi'nin bin metre derinliğine dalan küçük bir denizaltı sayesinde bu görüntüler çekildi. Görüntülerde büyük namlular, pervaneler, bir torpille delinmiş gövde, uçaklar için bir ateş rampası ve bir uçak kanadı görülüyor. Japon gemisi Musashi bugüne kadar inşa edilen en büyük ve en sofistike savaş gemilerinden biriydi. Pasifik Savaşı'nın büyük muharebelerinden birinde Filipin takım adasında sulara gömülmüştü. Su altına gömülen savaş gemisi aynı zamanda bin mürettebat üyesine de mezar olmuştu ancak hiçbir ceset bulunamadı. Paul Allen'a ait Octopus gemisinin kaptanı Yannick Olson, açık bir şekilde görülüyor ki gemi tek parça halinde batmadı, tam bir yıkım oldu dedi. Görüntü yorumcusu Scott Matthews, dört yüz kırk metrekareye yayılan parçaların keşfinin iki hafta aldığını söyledi. İkinci Dünya Savaşı'nda Filipin sularında batan diğer Japon gemileri gibi Musashi savaş gemisi de sular altında kalacak.
Musashi yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz otuz sekiz ile beş Ağustos bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında Nagasaki'deki Mitsubishi Heavy Tersanesi'nde Emperyal Japon Ordusu tarafından inşa edilen son gemiydi. Arıların sayı sayma veya insan yüzü tanıma gibi karmaşık işleri gerçekleştirme kapasitelerinin olduğu ortaya çıktı. Bu tespiti yapan otuz bir yaşındaki Fransız genç kadın araştırmacı Aurore Avargues-Weber bir staj sırasında tesadüfen arıların dünyasını keşfetti. Toulouse Bilimler Üniversitesi'nde araştırmacılık yapan genç bu böceklerin karmaşık işleri gerçekleştirme kapasitelerinin olduğunu fark ettim dedi. Sonuçları maymunlarınkinden daha hızlı bir şekilde gözlemlendi. Maymunlarda deneyler haftalar alırken arılarda iki saatte sonuç alınabiliyor. Genç araştırmacının üniversite tezi kapsamında yaptığı çalışmalar deneysel olarak arıların büyük soyutlama kapasitesini ortaya çıkardı. Aurore Avargues-Weber, arılar sayı saymayı ve bir yüzü tanımayı biliyorlar dedi. Bir labirentin içerisine konularak gözlemlenen arılar harita üzerinde yerleştirilen farklı işaretleri tanımladılar. Hızlı bir öğrenimden sonra düzenli bir şekilde ödüle götüren yola konulan işareti takip ettiler. Fransız araştırmacı bir toplu iğnenin başı kadar bir beyne sahip olmalarına rağmen arıların iyi bir görme gücüne ve büyük bir hafızaya sahip olduğuna dikkat çekti. Genç araştırmacı arıların ayrıca sadece kendi türünden böcekler tarafından da yönlendirilmediğini tespit etti. Açık havada yapılan testler sayesinde arıların davranışlarını çevrelerine ve yaşanmış tecrübelere uyarlama kapasitesinin olduğu belirlendi. Bilim insanları bugüne kadar unsurları birbirine bağlamamaya yeteneğinin sadece insanlar ve bazı maymunlarda olduğunu düşünüyordu. Fransız genç araştırmacı ise genellikle sadece büyük insansı maymunların akla sahip olduğu düşünülüyor ama bu yanlış dedi. Genç kadın araştırmacı bundan böyle arıların bu kadar az nöronla nasıl bu karmaşık işleri gerçekleştirdiğini anlamayı istiyor. Arıda bir milyon, insanda yüz milyar nöron bulunuyor. Arıları kavramak için yapılan bu gözlemler sadece hayvan dünyasını değil, insan beynini daha iyi anlamayı sağlayacak ve yapay zeka geliştirilmesi üzerinde de sonuçları olacak. Genç kadının bu araştırması her ne kadar giderek daha büyük tehdit altına giren bu türün doğrudan korunması kapsamında yapılmasa da araştırmacı arıların akıllı böcekler olduğunu göstererek korunmaları için daha fazla duyarlılık oluşturmayı umuyor. Böcek ilaçlarındaki zehirli moleküllerin arıları doğrudan öldürmediğini ancak sinir sistemlerine zarar verdiğini belirten genç araştırmacı, hafızaları zayıflıyor, kendilerini kaybediyorlar ve kokuları karıştırıyorlar diye uyardı. Arılara ilişkin ilk araştırmalar son yüzyılın başlarına dayanıyor. Avusturyalı Karl von Frisch o dönemde arıların dilini çözmüştü. Buna göre arılar kendi türdeşlerine besin kaynağını göstermek için usta bir dans yapıyorlar. Avusturyalı araştırmacı arıların renkleri ayrıştırma yetenekleri olduğunu da ortaya koymuştu.